Asıl problem buradan sonra başlıyor. Parlamentonun problemi burada başlıyor, genelkurmayın problemi burada başlıyor, üniversite rektörlerinin problemi burada başlıyor, milli eğitim sisteminin problemi burada başlıyor, ticaret erbabının problemi burada başlıyor. Bu noktadan sonra başlıyor. İşte bugün sohbetimizi burada yoğunlaştırmak istiyorum. İnşallah burayı kavrarsak, anlarsak ve burada ittifak edersek Allah'ın izniyle geleceğimiz aydınlık olacak. Burayı kavrayamazsak, bu noktayı anlayamazsak geleceğimiz karanlık demektir. Allahu Teala Kur'an aydınlığından bizi ayırmasın inşallah. Allah'ın yaratıcı olduğunu, eşyayı, mahlukatı, mevcudatı yarattığını kabul ettin mi, tasdik ettin mi, önüne bir kapı daha açılıyor. Bu kapıdan gireceksin. Orada kaldığın takdirde henüz iman etmiş olamazsın. O kapı nedir? Allahu Teala'nın yarattığı varlıklar, yarattığı mahluklar üzerinde kanun koyma hakkını kabul edeceksin. Allahu Teala kadınları yarattı mı? Yarattı. Ha, bunu tasdik ediyorsun. Kadınlar üzerinde istediği gibi hükümler koymak, esaslar koymak, kanunlar koyma hakkını da Allah'ın böyle bir hakkı vardır. Kadınlara başörtüsü hükmünü koymuştur. Tepeden tırnağa örtünme hükmünü koymuştur. Yabancı erkeklerle tokalaşamazsın demiştir. Allah demiştir, Allah koymuştur. Bu hükümlerin Allah tarafından koyduğunu kabul ediyor musun, etmiyor musun? Etmiyorsan Allah vardır, birdir, eşhedü en la ilahe illallah desen dahi vallahi kafirsin. Bakın işte en büyük noktamız burası. Yarattığı varlıklar, mahluklar üzerinde Allahu Teala'nın koyduğu hükümlerin ve kanunların varlığını kabul edeceksin. Ve bu hükümlerin kıyamete kadar geçerli olduğunu kabul edeceksin. Adam kabul ediyor da geçerli olarak kabul ediyor. Geçenlerde bir doçentle, üniversitede doçentlik yapan, yani öğretim görevlisi birisiyle tartışıyoruz Beyazıt'ta bir kitapçıda. Efendim Allah'ın hükümlerini ben kabul ediyorum ama bu hükümler bugün geçersizdir diyor. on dört asır evvel diyor gelmiş, eskimiş, artık bugünkü diyor Kur'an-ı Kerim'in hükümleriyle bu asrın, bu çağın insanlarını idare edemeyiz diyor. Allah'ın hükümleri bence bayatlamıştır diyor. Bakın yani. Ama eşhedü'yü de söylüyor. Eşhedü en la ilahe illa aynen söylüyor. Fakat sonunda buradan çukura düşüyor. Buradan uçuruma yuvarlanıyor. Vallahi Türkiye'nin bir numaralı meselesi bugün budur.
Allah'ı kabul ediyorlar. Allah'ın birliğini de kabul ediyorlar. Allah'ın yaratıcı olduğunu da kabul ediyorlar. Ama Allah'ın koyduğu hükümleri kabul etmiyorlar. Gelin şurayı bir anlayalım. Allah'ın koyduğu hükümleri belki kabul ediyorlar, fakat bu asırda geçerli değildir diyorlar. Eskimiştir diyorlar, bayatlamıştır diyorlar, çağ dışı. Bu çağ dışı kelimesi resmen bu maksat için kullanılıyor. Yani çağın gerisinde kalmış, eskimiş, pörsümüş. Hatta bundan doksan üç sene evvel bir şair yaşamış, zaman zaman söylüyoruz, eski vaazlarında söylemişim. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi var. O İstiklal Caddesi'nin başında Galatasaray Lisesi var. Görenleriniz olmuştur. Ünlü bir lisedir o. Galatasaray Lisesi. O liseyi kuran, işleten ve uzun yıllar o Galatasaray Lisesi'nde müdür olarak çalışan bir şair var. Tevfik Fikret. Ünlü şair. O bir konuşmasında, bir şiirinde aynen şöyle söylüyor. Yırtılır ey kitabı köhne yarın, medfeni fikrolan sayfaların. Ey kitabı köhne, köhne demek eskimiş biliyorsunuz, Türkçe bir kelime. Ey kitabı köhne diye Kur'an-ı Kerim'e sesleniyor. Ey eskimiş, pörsümüş kitap diyor haşa. doksan üç sene evvel söylemiş bunu. Daha Cumhuriyet kurulmadan evvel. Düşünün yani, Cumhuriyet kurulmadan evvel Tevfik Fikret adındaki Allahsız kafir bir şair, ey kitabı köhne diyerek Kur'an-ı Kerim'e eskimiş, pörsümüş kitap diye hitap ediyor. Ya yırtılır ey kitabı köhne yarın, yarın dediği gelecekte. Gelecekte diyor ey eskimiş, köhnemiş kitap, yırtılacak, senin sayfaların parçalanacak, sen geçersiz olacaksın, sen kaldırılacaksın, senin yerine Avrupa'dan kanunlar getirteceğiz demiş ta o zaman, Cumhuriyet'ten evvel. Böyle inanıyorlar. Ama sorarsanız Allah vardır diyor. Sorarsanız Allah birdir diyor. Sorarsanız la ilahe illallah diyor. Ama hükümlerine hayır diyor. Allah'ın koyduğu esaslar, hükümler, kanunlar olmaz böyle şey diyor. Laikliğe aykırıdır diyor. Laiklik demek biliyorsunuz Allah'ın hükümlerini kaldırıp insanların kafasından koydukları kanunlar yerine getirmek demek. Laiklik, laik esaslar, laik kanunlar, laik prensipler Allah'ın hükümlerinin kaldırılarak yerine dışarıdan kanun getirmenin adına laiklik diyorlar. Ve laikliğe aykırı diyorlar. Biliyorum. O halde